Merhaba arkadaşlar. Yusuf, ne oldu anneciğim? Mikrofon çalışmıyor mu? Vurma mikrofona Yusuf. Çocuklar, mikrofondan nasıl ses çıkıyor? Yusuf, bir konuş bakayım. <laughs> Yusuf. <laughs> Yusuf, ondan nasıl ses çıkıyor Yusuf? Yusuf. Yusuf, arkadaşlara ne olduğunu söyle bakayım onun. Yusuf. Yusuf.
Olmuyor, olmuyor.
Yusuf. Anneciğim. Ne oldu? Bak, düğmesine bas. Düğmesine bas Yusuf.
Yok. Düğmesinde bir sıkıntı yok.
Niye? Şimdi çıkar. Tak. Aç sesini.
He, düğme.
Yusuf, o ne oluyor? Söyle bakayım hadi. Arkadaşlarına tek tek. Öbürki ne? Arkadaşlar, Yusuf'un babası Yusuf'a mikrofon aldı, hoparlör aldı.
Bu benim ha.
Evet. O senin.
Kullanmak yok.
Anneciğim, çok ses çıkarma, olur mu? Yusuf.
Baksana şuraya. Televizyona bak, televizyona.
Olmaz.
Televizyona göster.
Hayır, gösteremem. Yusuf. Yusuf. Yusuf, çok bağırma lütfen. Yusuf. Yusuf anneciğim. Yusuf, o ne olduğunu bir söyler misin? Hadi bir tanıt. Bir tanıt hadi.
Mikrofon.
Mikrofon. Şunları göster bakayım. Bunlar ne? Hadi. Evet.
Bu değiştiren, değiştiren, değiştiren. Bu da kapatma.
He. <laughs> Arkadaşlar, Yusuf'a eğlence çıktı. Değil mi Yusuf? Yusuf bunları çok seviyor. Değil mi Yusuf? Yusuf, nasıl ses çıkıyor ondan ya? Çok acayip sesler çıkıyor Yusuf. Böyle öcü gibi ses çıkıyor, biliyor musun? Yusuf, öcü gibi ses çıkıyor. Öcü gibi ses çıkıyor. Yusuf. Aynı öcü gibi. Arkadaşlar, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Sizleri çok seviyoruz.